Ne işin var o karının evinde seninle ya? Sen delirdin mi?
Bodrum projesi Nursel Hanım'ın iki dudağının arasında.
Aman o karının iki dudağının arasında olan şey viski Selahattin. Çok güvenme. Ayrıca nereden çıktı bu Bodrum'a yerleşme fikri ya?
Aslında ilk Halikarnas balıkçısından çıktı.
Sen balıkçı adamı ne dinliyorsun? Ha? O atar ağını, tutar balığını, geçinir gider. Ben ses sanatkarı.
Sen de çalışırsın işte.
Ya ben balıkçılık yapamam. Yerken dahi kokusundan hoşlaşmıyorum.
Lan geri zekalı çıkarsın bir barda şarkı söylersin diyoruz.
Sensin geri zekalı. Aa, yarın seninle beraber o karının evine misafirliğe gittiğimizi seninki öğrense ne olur sen biliyor musun?
Nursel Hanım'la Gülistan konuşmuyorlar. Küsler, küsler.
Ya duyulursa, ha? Arızalı işler.
Yahu kızı çok az tanıyorum ama bir rica ederim dedim. Tülay, bak geleceğimiz bu kadının ellerinde.
Ne geleceğiyse. Yemişim geçmişini geleceğini.
Tamam, benim tapirden tırsıyorsan Nur Hayat'ı çağıralım. O götürmüş olsun seni anasına.
Nurhayat benden tiskiniyor ve duygularımız karşılıklı Selahattin.
Ha. Deniz'i çağıralım. Ha? Nasıl? Artık binde bir ihtimal Gülistan öğrenirse Deniz çağırmış derim.
E onlar doğa yürüyüşüne çıktı.
Ne doğaya yürüyüşü lan? Lan Bavyera mı lan burası? Şurada bahçeye çömseler neler ne yetmiyor ya?
Unut Selahattin. Aşırı riskli.
Ya bir çay içeceğiz. Nesi riskli ya? Mesire mesire diye takmış kadın.
E o beni Bünyamin'den tanıyor.
Ya karaktere takmış. Diziyi falan soracak herhalde. Ne bileyim ben. Aman ya Türkan Şoray olsan bu kadar uğraşmazdım ya. Allah aşkına ya. Benim canımsın. Bak 15 dakikacık. 15. <laughs> İşte Tülay Hanım'ı getirdim. Kendisiyle hiçbir samimiyetimiz yok. Ama sağ olsun beni kırmadı geldi.
Biz zaten uzaktan tanışıyoruz hanımefendiyle.
Var ya, sen ekranda böyle bayağı havalı duruyorsun. Ama canlı olarak hiçbir esprin yok biliyor musun?
<laughs>
Eyvallah.
E anlat hadi.
Vallahi ne anlatayım? Keyifli bir çalışma. Sette aile gibi olduk artık. İlerisi için de sinema filmiyle albüm düşünüyorum.
Ya. Bak ben en çok bunları merak ettiydim biliyor musun?
Vallahi.
Yok be! Meraktan çatlayacağım. Mesire öldü mü? Yeni bölümde dirilecek mi? Ne olacak?
<laughs> Vallahi ben onları hiç bilmiyorum.
Anlamadım.
Nasıl?
Onu yazar bilir yani artık kısmet.
Nasıl bilmiyorsun kız? Öldüysen dizide olmayacaksın. Ölmedinse çalışacaksın, para kazanacaksın. Onu da mı bilmiyorsun?
Yok.
Bana bak. Sen ölmüşün de hortlağa mı oynayacaksın?
Bilmiyorum.
Yani Mesire ölmüş de ikizi mi geliyor yoksa?
Kim bilir?
Sen biliyorsun diye çağırdık buraya. Aa, deli mi ne be?
Ben kalksam
Keserim kendimi.
Nursel Hanımcığım ben Gülistan. Nasılsın? <laughs> Selahattin'le şu an toplantıda mısınız acaba? Ha, ben de öyle tahmin etmiştim. Telefonunu açmıyor çünkü. İlacını evde unutmuş. Şimdi benim hastanede kısa bir işim var. Dönüşte uğrasam versem mümkün mü acaba diyecektim.
Olur olur tabii hadi.
<laughs> Tülay Hanım, bir ipucu ver ya.
ölen ölür, kalan sağlar bizimdir.
<laughs> Yani?
Bilmiyorum.
Aa, bilmiyorum, bilmiyorum. Afra tafra mı yapıyor bu?
Ben kalkıyorum.
O kalkmadan şu dosyayı versem, bir imza atsak, Bodrum işini bağlasak olur mu acaba?
Ne oluyor be?
Ben kalkıyorum.
Otur poponun üstüne. Aa, ayıp. Biz dizinin sponsoruyuz.
Hanımefendi, ben de sanatkarıyım.
Hala sanatkarıysan demek ki Mesire ölmedi.
Süper! Hadi imza atalım o zaman.
O belli değil. Dizden çıkmış olabilirim. Tabii olmaya da bilir.
Tülay Hanım, senaryoda olacaklar neye bağlı acaba? Sizin elinizde olmayan bir durum herhalde.
Elimde olan bir durum. Gelecek planlarıma bağlı. İstanbul'da mı olacağım yoksa başka bir yerde yeni bir hayat mı kuracağım? Son 3 sayfa için haber bekliyorlar. Bilmem anlatabildim mi?
Ha, bu tavuk mu yumurtadan, yumurta mı tavuktan gibi bir durummuş meğer.
Anlamıyorum ki konuyu. Yürüyen viski şişesi oldum yine. <laughs> Ay ne güldüm kendi şakama. Kendim söylüyorum. Kendim gülüyorum. Süperim. <laughs>
Bu konuda o kadar ciddi plan yaptınız, öyle mi Tülay Hanım? Diziyi falan bekleterekten.
Yapmasa mıydım manda yavrusu?
Lan dedim bir ihtimal. Ama bak gene elin ayağın dolandı.
Bana mı dedi o manda diye? Evime çağırmışım, baş köşeye oturtmuşum. Adam mı sanıyor kendini bu?
Bacım sen bir noktadan sonra ben de overdozz yapıyorsun. Vallahi bünyem kaldırmıyor. Tutmayan ben seni.
Tülay, bir dakika bir konuşalım ya. Tülay.
Gülistan hoş geldin.
Gülistan.
Viski koyuyorum.
<clears throat> Ne toplantısı bu Selahattin?
Benimkisi dizi sponsoru şeysi. Beyefendinin başka bir konuymuş. Değişik bir şey. Saatler çakıştı.
Çakıştı. Hı hı. Bir de ben geldim. Big Bang oldu. Ha. <laughs> Karaciğer ilacını getir dedim Selahattin. Bence alma sen ya. Müstehak sana.
Gülistan bir tane daha. Ama hızlı içmişsin kız. <laughs>
Ha Selahattin. Evet. Ha. Anlıyorum. Hı. Rıza gidiyor. Ben mi? Ben ne yapacağım? Sanatıma konsantre olacağım.
Nasıl?
Fakat biz evlendik.
Ne var ya onun alnında?
Kurşun. Kurşunun tamamı girmemiş. Sadece hafızamı kaybetmişim.
Aman Allah'ım, yaşıyorsa yaşıyorsa o hala benim karım.
Ben de bu şartlarda
İster istemez.
koma oluyorum.
Acaba hafızasının ne kadarını kaybetti?
Benim kocam hanginiz abi? Sen mi? Yoksa sen mi? Yoksa sen mi?
Tövbe estağfurullah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.